Merhaba arkadaşlar. Bugün PES iki bin yirmide son top açılımı yapacağız. PES iki bin yirmi bire çok az kaldı. Bugün PES iki bin yirmide son top açılım yapacağız arkadaşlar. Bundan sonraki top açılımları PES iki bin yirmi birden gelecek. Bakalım haftaya PES iki bin yirmi bir başlıyor ayın on beşinde. Şimdi şöyle efsane Legend'lardan açmaya devam edeceğiz. iki üç haftadır Legend var zaten. Buradan üç yüz otuz beş bin şeyimiz var. Ee, G P'miz var. Oradan açacağız. üç yüz yetmişte coin şeyi var. MyClub parası. Oradan, oradan açacağız işte. Şöyle bakalım kimler var oyuncular olarak. Biliyorsunuz zaten burada kimlerin olduğunu. Maradona falan var. Maradona, Ronaldo, Messi, Zico. Zico yok bende bak. Zico gelmedi bana. Bak Rummenigge, Beckenbauer hepsi geldi. Oliver Kahn, Agüero, normal toplar. Ondan sonra Van Dijk, Van Basten, Batistuta da yok bak bende. Batistuta, Nedved, bunları çıkaramadık ya. O Carlos, Roberto Carlos'u da isterim ya. Yani bu sefer Puyol, Rijkaard, Love, Love isterim. Nakata yok. Torres var. Cordoba, o da yok bende. Bu oyuncular isteriz ya. Yavaş yavaş başlayalım. Şöyle. iki bin yirmi bire çok az kaldı. Bakalım nasıl olacak. Ben Barcelona'yı seçtim. Messi gelecek. yüz iki gücünde mi? yüz üç mü? Öyle bir güce çıkıyor. Oradan Messi'yi alacağız. Şimdi ilk top açılımı yapıyoruz. yirmi beş bin G P. Evet dedik. Bakalım kim gelecek efsanelerden. Efsane ver bize. Efsane değil. İngiltere'den siyah top kaleci kim bu? Ederson mı? Yo, Liverpool. Alisson. Ya Alisson. Alisson Becker. Liverpool'un kalecisi Alisson Becker geliyor. Kompany geliyor. Kompany, Young. Oo, bu oyunculara bak hep. Kompany sarı olmuş. Ashley Young da gümüş top olmuş yani.
Şimdi tekrar yirmi beş G P. Evet dedik. Haydi bize Zico'yu istiyor. Zico'yu ver. Zico. Batistuta. Onları ver. Bizde olmayanı ver diyor da efsane çıkmadı ya. İspanya'ya gittik. Kim geliyor? Siyah top Barcelona'dan sonra Messi mi? Yok şeymiş. Jordi Alba mı? Jordi Alba. Sol ayak birden Messi sandım. Sol bek Jordi Alba geliyor. Siyah top olarak Barcelona'dan. ikide iki yaptık ha. ikide iki siyah top geldi. Şimdi tekrar şimdi evet dedik. Bakalım kim gelecek? Efsane ver ya. Efsane. Zip. O. Legend geliyor. Efsane geliyor arkadaşlar. üçte üç siyah top ha. Kim bu? Bak kim bu? Rijkaard. Ha bende yoktu Rijkaard. Rijkaard geliyor. Rijkaard. Eski Galatasaray teknik direktörü Rijkaard. Eski Milan'la. Ben yetişemedim bunu, izleyemedim. O Rooney'e bak. O Rooney varmış ya. O Rooney, Allah Allah, bu kadar düştü mü lan Rooney? Gümüş top olmuş ya. Wayne Rooney. Vay be. Şu Rooney'i görüyor musunuz arkadaşlar? Manchester United'ın otuz dört yaşında, kaç yaşında? Gareth Barry otuz sekiz, bu otuz, otuz dört yaşında. Allah Allah. Rooney, Rooney epey düşmüş ya arkadaşlar. Rooney'i biliriz. yirmi beş G P, evet, yirmi beş G P ile evet dedik. İyi kartı bizde olmayan efsaneyi çıkarttık. Batistuta'yı ver bir de. Batistuta'yı istiyoruz. Sarı top geldi. Kim bu? Sarı top. Piatek. Piatek geldi. Bu Milan'ın Milan'ın forveti değil miydi ya? Nereye gitmiş bu Piatek? Bağımsız diye. Almanya'da oynuyor da kim, kimde? Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet dedik. Bakalım kim gelecek bu sefer. Haydi bir efsane daha. Haydi. Olmadı. Efsane değil. Bu sefer İtalya'ya Ronaldo'yu ver bize. Olmadı. Juventus'tan sarı top kim bu? Danilo. Danilo Şef geldi. Danilo Şef.
Yemek yapmak için geldi. Kahil. Kahile Labyad. Zekeriya Labyad. Şöyle bir çıkalım, tekrar girelim. beş. Evet dedik. Bakalım kim gelecek. Efsane ver ya. Şu oğlum bizde olmayanlara ver ya. iki bin yirmi birde çok işimize yarayacak. İngiltere'ye gittik. Kurt bonusu mu ne veriyor ya? Agüero mu? Kim bu? Agüero mu? Saçları düzeltmiş mi? Yok, Agüero değil. yirmi, yirmi bir numara Silva. David Silva. David Silva da Real Sociedad oraya mı transfer oldu? Ne? City'den gitti. City'den gitti. Sociedad'a gitti galiba. İspanya'ya geri döndü. Şimdi tekrar efsane çıkarmak için son top açılımımızda olmadı. Efsane çıkaramadık. Kim geliyor? İtalya'dan Juventus mu? Evet, Juventus'tan sarı top geliyor. yirmi dört numara. De kim bu? Rugani. Rugani geldi. Rugani. Rugani. Juventus'ta bizim Merih var ya. Rugani sen kimsin oğlum? Merih var bizde. Haydi haydi efsane ver bize. Batistuta'yı ver. Batistuta'mız yok. Bütün efsaneleri istiyoruz. Allah, bir tane efsane verdi ya. İngiltere'ye gittik bakalım kim? Sarı top. Chamberlain. Chamberlain geldi. Chamberci Chamberlain. Chamberlain. Bakalım şu kurt bonusu bonusu diyor ya. Bakalım nasıl bir olacak. Merak ediyoruz. Kimleri verecek bize? Hangi oyuncular? Efsane oyuncular mı verecek acaba? Onu bilmiyorum ben. Vallahi bir tane efsane verdi, daha vermiyor ya. İngiltere'ye gittik yine. Sarı top geldi. Tottenham'dan kim bu? Sanchez. Tottenham'dan Sanchez geldi. Sanchez.
Son dört topumuz arkadaşlar. Çıkarabildiğimiz kadar efsane çıkaracağız. iki bin yirmi birde epey işimize yarayacağız başlarken. Biliyorsunuz sıfır A efsane geliyor. Legend çıktı. Normalde sıfırdan başlıyoruz ya. Epey oyuncu şeyi verecek, hakkı verecek. Top açmak için. Kim bakalım? Sağ ayak. Kimsin sen? Nakata. Nakata geldi. Nakata bende yoktu. İyi bari bende olmayanlar çıkıyor. Mendy. Son üç topumuz. Evet dedik. Haydi bir Batistuta'yı da ver. Zaten Batistuta'yı da istiyoruz ama olmadı. Tekrar İngiltere. İki tane efsane açabildik. Sarı top. Kim bu? Bellerin mi? Hector Bellerin'e benziyor. Yok, Torreira'ymış. Genç oyuncu Torreira. Tielemans da geldi. Yanında Zayt da geldi Fenerli. Son iki topumuz arkadaşlar. Haydi bir efsane. Batistuta'yı ver. Olmadı. İki efsane verdi. Fransa'ya gittik. Neymar mı geldi? Sarı top. Lopez. Lopez geldi. Lopez. Lopez. Ve son topumuz arkadaşlar. Son topumuzu da açıyoruz. Son topumuza bastık. Bakalım efsane gelecek mi bu sefer? İki efsane çıkarttık. Rijkaard ama efsane gelmedi. Neyse sağlık olsun. İngiltere'ye gittik bakalım. Sarı top geldi yine. Liverpool'dan kim bu? sekiz numara. Keita, Keita. Keita, Keita. Naby Keita geldi. Matthew. Şöyle göstereyim bir efsanelerimizi. Epey efsanemiz var. Sarı top yani epey efsane çıkarttık görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bakalım P E S iki bin yirmi birde nasıl bir şey olacak bu kurt bonusu olayı.
Sıfırdan başlamayacağız. İyi oyuncular verecek başlarken. Top açılımı burada son buldu. PES iki bin yirmi son top açılımıydı bu. PES iki bin yirmi birde görüşmek üzere arkadaşlar. Top açılımlarında hoşça kalın.